Ve izin verme aslında bu bakış açısına sahip olmam ilginç bakış açısı diyebilmektir. Ve ya eğer kızgınlık, öfke, mutsuzluk, umutsuzluk, ümitsizlik, üzgünlük, depresyon artık sizin hemfikir olup kabul etmeniz ya da direnip tepki göstermeniz ve sanki o size aitmiş gibi davranmanız gereken şeyler olmasaydı, sadece vay canına bu kadar farkında olmam ne kadar ilginç diyebilseydiniz, başkalarının realitesini topladığınızda, ondan sonra o realitenin içine girip yaşamaya başladığınızda kendinizi, kendi gerçeğinizi tamamen kaybedebilirsiniz. Ki realite dediğiniz şey nedir? Bir bakış açısı üzerine bir veya birden fazla kişinin, iki, üç, beş neyse, hemfikir olup kabul etmesi ve veya direnip tepki göstermesidir. Realite dediğiniz şey böyle yaratılır. Ve ya eğer artık hayatınızdaki her şey için sadece ilginç bakış açısı olabilseydiniz.